Merhaba, bu projemde CSharp Form arayüzünü kullanarak Arduino üzerinden 4 adet veriyi aynı anda okuyacağız. Bu veriler DHT 11 sensöründen gelen sıcaklık ve nem verileri, ultrasonik sensörden gelen mesafe verisi ve LDR'den gelen ışık verisi. Arduino programına bakacak olursak sıcaklığı, ışığı, nem ve mesafeyi okuduktan sonra bunları aralarında slash işareti koyarak veri isimli bir string'de topluyor ve bu veri isimli string'i seri porttan 100 milisaniyede bir yazıyor. Bu veriler şu şekilde. İlk sıcaklık verisi, ortamın sıcaklığı santigrat cinsinden. İkinci veri nem verisi. Üçüncü veri mesafe verisi. Mesela bunu deneyelim. Şu anda önündeki multimetre ile mesafesini ölçüyor. 10 santimmiş. Multimetreyi biraz yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi 3 santime düştü. Gördüğünüz gibi bu mesafeyi okuyor. Son veri de ortamın ışık verisini okuyor. Şimdi ben Arduino IDE programını kapatıyorum. C Sharp'ın Arduino ile haberleşmesini engellemesin diye kapatıyorum. C# arayüzüme geçtim. Burada programı başlatıyorum. COM3 bağlantıyı başlat. Burada bu label üzerinde ham veri olduğu gibi yazıyor. Daha sonra o veriyi parçalara bölüyor. Sıcaklık verisi, nem verisi, mesafe verisi ve ışık değeri verileri olarak farklı text box'lar içine yazıyor. Bu projenin tüm dosyalarını açıklamalar kısmında paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.